Merhabalar dostlar. Bugün GTA San Andreas'ta inanılmaz bir şey göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet, San Andreas'ı yıllardır oynuyoruz ve hepimizin merak ettiği şey ne arkadaşlar? CJ'nin evinde özellikle burada açılamayan kapılar var arkadaşlar. Görüyorsunuz bunları. Bu kapıları arkadaşlar modsuz, bakın. Bu videoda hiçbir mod yok. Sadece arkadaşlar kamera ve CJ sağa sola duvarların içinden geçmesini sağlayacağız, tamam mı? Oyunun herhangi bir bölümüne mod eklenmedi. Yani normal orijinal bir şekilde bu kapının arkasına geçeceğiz ve arkadaşlar ne olduğunu size göstereceğim. Yıllar sonra ben bu olayı çözdüm arkadaşlar. Bakın burada da açılamayan kapılar var. Şimdi görünce şok olacaksınız. Fakat görmeden önce ne yapıyoruz? Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz dostlar. Evet arkadaşlar, biz bu kapının arkasına nasıl bakıyorduk? Bende bir serbest kamera modu vardı, bakın. Bu şekilde gidiyorduk ve baktığımızda abi hiçbir şey gözükmüyordu. Gördünüz mü? Bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Fakat ben yeni bir yöntem buldum bu kapıların. Bu arada CJ evin arkası altında bir ev daha var arkadaşlar. Bakın hatta şuraya doğru da bir bodrum gibi bir şey var. Yansımadan dolayı kaynaklanan. Ben şimdi bir şey daha buldum arkadaşlar. Şimdi kamerada ne yapıyoruz? CJ yerinde kalıyor, tamam mı? Bizim oyunda CJ ile birlikte yanlara uçmamız lazım. Sağa sola uçmamız lazım. Onun için arkadaşlar Alt Q yaptım. Airbrake modu aktif ettim arkadaşlar. Ve bakın şimdi ne olacak. Çok iyi bakın abi bana. Şimdi duvarın kapının arkasından geçeceğim ve geçtim. Arkadaşlar geçtiğim gibi sarı bir marker belirdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen evin yanında serbest kamera modunda gözükmeyen bu sarı marker varmış arkadaşlar. Biz buraya tabi gelemediğimiz için oyunda normalde kamera moduyla hep dolaştığımız için bu marker'ı görmüyormuşuz. Şimdi bu marker'ın içerisine gireceğim abi, bakın çok yavaş bir şekilde gidiyorum. Eğer şimdi bu uçma modundan çıkarsam CJ direkt aşağı düşer. Normalde buralara giremiyorsunuz. Niye? CJ'yi böyle havada bırakamıyorsunuz. Trainer yöntemiyle ben CJ'yi havada bıraktım arkadaşlar. Ve sarı marker'dan geçtiğim zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gizli bir yere geldim. Oyunda normalde içerisine girilmeyen Ryder's Place. Ryder'ın evine girdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani CJ'nin oradaki açılmayan kapısı Ryder'ın evine bir geçit sağlıyor. Ve evi de arkadaşlar incelediğiniz üzere bakın. Burası çok karanlık bir yer ve arkadaşlar Ryder'ın evi Illuminati'nin kontrolü altında. Onu da neden? Şimdi size göstereceğim. Burası çok iğrenç bir yer arkadaşlar. Bakın burada cesetler falan şey olmuş. O kadar karanlık ki ben bunları Photoshop'la aydınlattığım zaman gördüm. Burada kan lekeleri falan bir sürü bir şeyler var. Ve arkadaşlar Ryder'ın evini ben daha önce incelemiştim biliyorsunuz. Normalde oralara modla giriyordum ben hep Ryder'ın evine. Bu sefer hiçbir mod kullanmadan direkt sarı marker, orijinal GTA San Andreas marker'ın içerisinden doğru girdim abi. Şimdi burada bir salon olması lazım. Neresiydi? Dur bakalım, dur. Arkadaşlar bakın geri çıktım.
Hepten bak kafa yedik. Çıkıyorum, tekrar şeyin evine giriyorum. Görüyor musunuz? İyice değişik bir şey oldu. Şimdi bu kapıdan giriyorum. Bakın arkadaşlar, burada garip şeyler var. Siyah siyah bir şeyler var. Ve asıl ilginç fotoğraf arkadaşlar bu. Bunu zaten daha önceki videolarda size göstermiştim. Bu fotoğraf arkadaşlar Ryder'ın Illuminati'nin üyesi olduğunu gösteriyor. Bakın bu tapınaklar falan görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kaleli yerlerde falan zaten hep bu Illuminati'nin mekanları. Kurtlar Vadisi'ni izleyenler bilirler. Burada arkadaşlar hep sürekli kedi resimleri var. Kedi mi kesiyorlar, ne yapıyorlar artık bilmiyorum. Çok garip bir ortam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada subliminal mesajlar var. Adamın elini koparmış köpek resmi falan var. Çok korkunç bir atmosfer arkadaşlar. Ve bakın bu kapının arkasında da kim bilir ne var. Şimdi bunların da arkasına geçeceğiz. Ve şimdi size çok değişik bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Burada Vice City şeyi var burada ve bu kapının arkasına yine. Evet, Alt Q yaptık. Hemen geçiyoruz abi. Evet, geçtiğimiz zaman arkadaşlar tekrardan şöyle yavaşça bir şekilde gitmemiz lazım. Eğer gidebilirsem durun bakalım, şöyle geleyim. Evet arkadaşlar bakın. Burada bir oyun kaydetme yeri var, görüyor musunuz? Burada bir oyun kaydetme yeri var. Şimdi ben buna da gireceğim. Evet abi. Girdim. Şimdi ESC'ye bastım ve bakın oyuna nerede başladım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oyuna nerede başladım? Ryder'ın evini uzaktan görüyorum. Kendim çok garip bir yerdeyim. İleride sarı bir marker var. Tam olarak nerede kaldığımı, nerede olduğumu çözemiyorum. Hatta burada oyunu kaydedeceğim <laughs> arkadaşlar bakın. En yukarıya kaydettim oyunu burada. Şu an biz neredeyiz? Evet, bu gizemli soru. Ve önümüzde sarı bir marker var. O marker'a gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım, gitmeye çalışalım ona. Şu marker'a gidebilecek miyim? Gidelim abi, bir saniye. Yine şey yapacağım. Uçacağım yine. Abi çok değişik olaylar oluyor. Evet, buna da gidiyorum. Acaba buna girdiğimiz zaman nereye gideceğiz? Gerçekten merak ediyorum. Giriyorum arkadaşlar içeriye. Giriyorum. Giriyorum. Aha, kendimden arkadaşlar. Kendimi gördüm karşıda şu an. Sarı markanın içerisine şu an giremiyorum. Abi kendimi gördüm. Benden bir tane daha var şu an. Arkadaşlar bakın. Şu an serbest kamera modu da bir garip çalışıyor. Şu an marker'ım nerede? Abi iyice oyun ayarlarını bozduk. Bir saniye aşağı durayım. Marker'ın içerisine girme. Arkadaşlar bu marker'ın içerisine giremiyorum görmüş olduğunuz gibi bakın. Ya da girdik mi acaba? Şu an tam anlamıyorum. Çıkalım abi. Evet. Şu an bir yerde yürüyorum bakın. Aha. Direkt marker'a yürüyeceğim abi. Aha girdim. Neredeyim arkadaşlar? Arkadaşlar. Şu anda da Sweet'in evindeyim. Görüyor musunuz? Allah aşağı düştüm, durun. Çıkmam lazım tekrardan yukarı. Dur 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 dur. Dur. Oyunda arkadaşlar girilmeyen evlere bu sefer mod kullanmadan girmiş olduk. Ama normalinden daha değişik geliyor bana bunlar. Bizim modla girdiğimiz Sweet ve Ryder evinden biraz daha değişik olabilir. Sardırmadan arkadaşlar sonuna kadar izleyin.
Şimdi şöyle yapmamız lazım abi. <laughs> Şuraya geri gelmem lazım benim. Evet. Evet, çık abi yukarı, çık çık çık. Evet, Sweet'in evindeyim şu an. Evet. CJ in bakalım. Şöyle arkadaşlar uçurumlu yerler var. Oyun bizi sokmuyor. Üstüne dolaşabiliyor muyum şöyle? Evet. Şu an evi üstten doğru görebiliyorum arkadaşlar. Ve kendimi de görüyorum. CJ'den şu an 2 tane oldu. Oyundaki ayna yöntemini de arkadaşlar şu an çözdük. Çok garip şeyler oluyor. Bakın hiçbir mod kullanmadım. Sadece trainer kullandım. Hile falan da yazmadım. Sadece oyundaki duvarlardan geçmemizi sağladı bize bu trainer. Oyunun resmen arkadaşlar içinden geçtik şu an. Çok garip şeyler oluyor. Size tarif etmekte de şu an zorlanıyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın buradaki ayna aslında burası yok gibi bir şey. Acayip bir şey arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada şimdi bir önceki videoda arkadaşlar size göstermiştim. San Andreas'ta 3. şehirde çölün orada bir tane ufak kamp gibi bir şey var. Orada bir duvar var. O duvarın arkasında acaba ne olabilir diye merak etmiştik. Şimdi arkadaşlar oraya doğru gitmek istiyorum. Bu arada bir yere düştüm. Birçok kapı gördüm burada. Düştüğüm yerde çok daha fazla kapı var arkadaşlar, bakın burada. Evet, kapılar cennetine düştüm resmen. Şu an neredeyim gerçekten bilmiyorum. Evet, şimdi kayıtlı oyunumuza hemen geri dönelim. Normal oyuna geri dönelim arkadaşlar. Buradan normal oyuna bakın. Görmüş olduğunuz gibi geri döndüm. Şimdi arkadaşlar buradan doğru nereye gidiyoruz? Hemen haritada göstermiş olduğum şu yer var ya. İşte buraya doğru gidiyoruz. Hemen oraya doğru. Hatta ışınlayayım ben kendimi direkt oraya doğru. Evet, direkt kendimi buraya doğru ışınladım. Şimdi burayı zaten biliyorsunuz. Normalde oyunda buraya giriliyor arkadaşlar. Burada da bir duvar var. Bakın. Bu duvarın içinden de geçeceğim. Tam şu karşımızdaki duvar. Görüyor musunuz? Sanki burada bir şey gizlemişler. Önceden bir kapı varmış da kapatılmış gibi arkadaşlar, değil mi? Şimdi bu duvarın içerisinden gireceğim kardeşlerim. Giriyorum, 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 girdim. Ve duvarın içinden girdiğim an aşağı doğru düştüm arkadaşlar ve burada insanlar var bakın. Burası da yine San Andreas'ın gizli dünyalarından biri arkadaşlar. Ve yukarıdaki evi artık göremiyorum. O duvarın içinden geçtiğimiz zaman direkt aşağı düşüyor ve insanların yürüdüğü bir yere geliyoruz arkadaşlar. Hatta burada araç bile kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle mesela Admiral çıkarttım. Resmen boşlukta araba kullanıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok değişik bir olay. Peki böyle gizli dünyalarda biz suç işlesek, bir yıldız gelse, mesela şunları öldürelim, şu insanları öldürelim. Bunları öldürürse yıldız falan gelse polisler buraya gelebiliyorlar mı? Onu merak ediyorum. Evet, bu arada HUD'um kapalıydı. HUD'umuzu açalım arkadaşlar. Display'den HUD mod. Evet, 10. Bak bir yıldız geldi, görüyor musunuz? Şimdi buraya polis nasıl gelecek acaba? Buraya spawn olabilecek mi? Burada işlediğimiz suçlar, yani bu gizli dünyada işlediğimiz suçlar geçerli oluyor mu? Bak bir yıldız geldi, anında gitti arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada işlediğimiz suçlar da sanırım geçerli olmuyor. Gerçekten arkadaşlar oyunu bir yarım saat falan daha oynasam Belki de cehennem falan bulacağım yani. Kendimden <laughs> eminim. Oyunu oynadıkça, oyunu araştırdıkça içerisinde gizemli, acayip şeyler çıkıyor. Siz de oyunu arkadaşlar bu şekilde delik deşik edebilirsiniz. Size tavsiyem Trainer'ı indirin arkadaşlar. Size bir tane trainer vermiştim ya. Zaten ben şu an o trainer'ı kullanıyorum. RZL Trainer. Bakın F2'ye bastığım zaman çıkan trainer. İşte bu trainer'la serbest kamera falan yapabiliyorsunuz. Tabii benim bu ikinci kullandığım kamera başka bir şey. Ha, bu da aynı, bu da aynı, pardon. Alt Q'ya basıyorsunuz arkadaşlar RZL Trainer'la. W, A, S, D ve yön tuşlarıyla bütün oyunu içinden, duvarlarından geçebiliyorsunuz. Bu yöntem ile size kesinlikle tavsiye ediyorum. Oyundaki bütün gizemler, bütün acayip şeyler bu duvarların arkasında, bu gizli dünyaya ait arkadaşlar. Okey. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.